Ne?
Bak dikkat et ama düşmeyesin. Senin adın ne?
Nazmi.
Nazmi, soy ismin?
Deniz.
Deniz. Ne yapıyorsun eşeğin üzerinde sen?
Seviyorum.
Seviyorsun. Başka ne yapıyorsunuz? Odun mu topluyorsunuz burada?
Evet.
Annene yardım mı ediyorsun sen?
Evet.
O da kardeşin galiba.
Evet.
Tamam. Eşeğin adı var mı? Yok mu? Kulaklarına baksana şunun. <laughs> Sizin mi eşek?
Hı?
Var mı başka?
Hı?
Başka eşek var mı?
Hayır, inek.
Yok mu? İnek mi?
İnek.
İnek mi var? Ee, anladım.
Bir de doyun var.
Bir de koyun var. Anladım.
Bir de tavuk.
Anladım. Sen okula gidiyor musun?
Hı?
Kaça gidiyorsun?
Bire.
Biri. Aferin. Tamam.
Düştü düştü.
Kardeşim mi düştü? Tüh, buraya gelirken düştü herhalde. Ne oldu sana? Düştün mü? Geçmiş olsun. Acıdı mı, ayağım mı acıdı? Cevap vermeyeceğim mi? Küstün mü?
Hadi Arif ya ya.
Yengeciğim kolay gelsin. Hadi kolay gelsin. İyi günler. Hadi bak bir daha çekiyorum. Hadi el salla bakalım.
Salacak.
Bu videoyu izleyenlere bir mesaj verecek misin? Ben bunu yayınlayacağım. Bir mesaj verir misin?
Bilmiyorum ki.
Bir şey, bir şey söyle.
Ya bilmiyorum ya.
Ben internette yayınlayacağım bunu. Hadi söyle bakalım bir şeyler.
Bilmiyorum de.
Tamam. Hadi. Herkese selam söyle.
Ee,
Söyle hadi, dinliyorum. Herkese, herkese selam söylüyor musun?
hı?
Tamam, hadi bakalım.